<laughs> Kendi kendine oynarken birazcık göstereyim dedim ama gösteremedim. Ne oynuyorsun bakayım sen? Kimler var orada? Heh? Oo, her, tüm oradaymış arkadaşların. Ama biz şimdi başka bir şey yapacağız. Merhaba de bir kerecik arkadaşlara. Başka bir şey yapacağız. Ne yapacağız biliyor musun? Biliyor musun ne yapacağız? Hayır, bilmiyorsun. Senin yatağını hazırlayacağız. Değil mi? Hazırlayalım mı? Allah!
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Biz aslında Berkay'a oda istiyoruz ama maalesef ayrı bir odamız yok. Onun için Elif yokken Elif'e bir sürpriz yapacağız. Elif'in odasında arkadaşlar Berkay'a yatak hazırlayacağız. Çak! Hadi gidelim bakalım bir odaya önce bakalım. Kaçmış oranın boyutunu bir ölçelim. Nerede bizim metre vardı? Al. Al bununla. Tut şurada ucundan tut. Tut tut hadi. Mezura ile yatak ölçeceğiz. Ne yapalım, metremizi bulamadık. Hadi çık bakalım. Koştur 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 yukarıya. Ablanın odasına. Abla akşam gelince çok kızacak ama. Niye benim odamı Berkay'a aldınız diyecek. Ne yapalım, yok başka odamız değil mi? Oh, anne hazırlamış bak burayı. Burayı açacağız şunu. Şurayı ölçeceğiz. Hayır, altındakini çekeceğiz şöyle. Evet, çek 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 çek. Evet evet. Oo, çok sert. Dur. Heh. Biraz daha. Şimdi tam bu içinin boyutunu ölçeceğiz. Bir de yüksekliğini ölçeceğiz. Nerede mezura Berkay? Mezura nerede Berkay? Tut oradan, tut tut tut. Dur bakayım. yüz elli. kırk daha yüz doksan. yüz doksan e, uzunluğu. Şurası da doksan herhalde. Bunu burayı da ölçelim. Tut tut tut. Tam ucundan ucundan. İçinden içinden nere? İçinden içten. Heh. İçten. Tam doksan da burası işte. doksan. Bir de yüksekliğini de ölçelim. Baba, babacığım bir saniye. Yüksekliği de önemli. Sonra sıkışır orada. Dur. Şu yüksekliğini de ölçelim burayı. Evet. on dokuz. on dokuz santimde yüksekliği olacak. on dokuzu geçmeyecek Berkay. Tamam. yüz doksan, yüz doksan, on dokuz olacak. Tam bunun içine göre gelecek. Hadi gidip alalım şimdi sana yatak çak. Hani senin çarşafın nerede? Çarşafı vardı Berkay. Aa, evet. Sonra da bunu, bunu sereceğiz böyle. Evet. Abla akşam gelince abla şok. Berkay burada, abla burada. <laughs> Evet, hadi.
Evet, Spider-Man.
Hadi gidelim. Spider-Man'i de sereceğiz içine. Çok güzel olacak Berkay. Hadi. Hadi gidiyoruz hadi. Hadi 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 yatak almaya, yatak almaya. <laughs> Merak ediyorsun sen geliyor mu gelmiyor mu diye, sen de geliyorsun hadi. Koştur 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 hadi. Berkay değişik geldi şimdi, abla olmadan bir şeyler almaya gidiyoruz ya. Abla akşam gelince şok olacak Berkay. Hadi yürü. Geç geç kendin. Hadi. Yavaş. Hoppa, anam arabanın içine bak Berkay. Hadi koştur içeriye sor. Abi bana yatak lazım, bana yatak var mı de. Koş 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 koş. doksana yüz doksan yüksekliği de on dokuzu geçmeyecek. Evet varmış orada. Koş bakalım bakalım. Koştur koştur koştur. Evet oradaymış. Berkay bunlar çok yüksek yataklar.
Evet. Merhaba, kolay gelsin. Bak işte bu iyi işte. Sanki yüksek değil gibi ama. Evet, bir kapatamayız değil mi? Şu üst tarafı olmayacak Berkay senin için. Bu ablanın pembe, <laughs> o da senin mavi. Gri. Bu ne kadardı bu? Güzelmiş işte.
Ben e, fiyatını mı?
Oo, Elif bunları çok sever.
Oh, Daddy.
Evet, düşürme oğlum, düşürürsün. Evet, bence de. Alalım mı ablaya bir tane hediye? He? Koştur içeriye bak bakalım. Burada var mıdır acaba? Var galiba. Tamam, bu sanki biraz daha dar gibileri ama. Oh, onlar ince işte. Ya. Onun kaç santim olduğuna bir bakalım.
on yedi, on altı.
Oo, tamam, tam on numara vallahi, çok güzel. Tam şeye göre. İyi, fiyatı da güzel. Berkay tam sana göre ha. Hop. Harika. Hem e, rengi de erkek rengi oldu ha, siyah. Dur, sen nereye gireceksin? Aa, hav hav var. Küçücük hav hav ama çok güçlü Berkay o hav hav. E, sen nereye gireceksin şimdi? He? He? Gir bakalım, altında dur onun. <laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gir şöyle. Tamam, sen de taşıyacaksın. Hadi tut. Koştur. Hop, kaldır ortadan. Aferin. Berkay'ın yatağı geliyor. Aferin. Evet. Abla kızacak ama Berkay buna, biliyor musun? Hop. Hop. Evet, senin bu. Hadi tut bakalım, çıkaralım yukarıya. Tut. Hop. Berkay, Elif buna hiç mutlu olmayacak bu işe. Hadi. Gel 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 gel. Berkay var ya. Sen yardım etmesen biz bunu taşıyamazdık, biliyor musun? Hadi gel bakalım, gel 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 gel. Hop, çok güzel. Tamam, temizlenmiş işte, ne kadar. <laughs> Nerede Berkay'ın oyuncakları? Berkay oyuncakları istiyor. Yok. Hop, çek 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 Berkay. Hop. Şöyle. Dur, bence biraz şunları böyle alalım bu tarafa. Dur dur. <laughs> Oldu oldu dur. Hadi. Evet hadi. Lera. Al, al o squishy'yi. Hop. Hop. Oh, tam buraya göre Berkay. <laughs> Tam buraya göre vallahi. İyi ki ama üstünde ölçüp öyle gitmişiz. Nasıl Berkay? <laughs> Tam sana göre oldu. Bak, tam bunun içine göre oldu. Süper. Evet, tamam. Şimdi şimdi buraya ha şey, onu da serelim üstüne. Nasıl Berkay? Beğendin mi? He? Tamam, onu da onu da koyalım üstüne. Wow, süper. <laughs> Tam sana göre oldu Berkay. Tam sana göre oldu. Tamam, hadi çarşafı da serelim. Çarşafı da serelim. Hangisi? Senin çarşaf?
Beşi.
Beyaz mı? Wow. Wow. Tam Berkay'a göre bu çarşaf. Hadi aç bakalım.
Wow.
<laughs> Dur dur dur. Bir çekil şöyle, tamam bunu da sereceğim dur. Heh. Dur yavaşça şöyle indirelim. Wow, Berkay çok güzelmiş be senin çarşaf. Süper oldu vallahi. Dur şimdi annen yastık da getirecek. Yastık da yapalım. <laughs> Ablanın hiç hoşuna gitmeyecek ama Berkay bu iş. <laughs> Abla, <laughs> abla bize çok kızacak. Akşam görünce abla şok olacak. Hop dur dur. <laughs> Berkay'ın hoşuna gitti bu iş. Berkay'ın hoşuna gitti ama Elif hiç beğenmeyecek Elif Berkay bu işi. Hadi o yastığa bak ne güzel oldu Berkay. Hadi onu da koy, tamam. Onu da açalım. Evet bravo. He. Wow. Süper. Berkay çok güzel oldu be. Tam sana göre. Acaba şimdiden yatıp uyusan mı Berkay? Hiç akşam beklemesek mi? <laughs> Kendimizi sağlama alsak. Ama ya, bence sen yat uyu şimdi, tamam mı? Akşam çünkü abla gelince seni görmesin. Sen bunun altında bekle, olur mu? Tamam mı? <laughs> Kandıramadık mı? <laughs> Anladı ama. Ya şaka yapıyorum canım. Tamam uyumak yok. Daha erken saat. Sonra uyuyacaksın. Beğendin mi? Çok. On numara. Çak. Çak. Yalnız şuraya bir tane yastık, oraya bir tane yastık koymak lazım iki tarafa. Dönerse kafasını falan vurmasın. <laughs> Hadi bay bay. İyi geceler. İyi geceler. <laughs> Yok yok yatmayacaksın daha oğlum. Şaka söylüyorum babacığım. Şimdi ya, akşama yatacağım burada. Abla orada, sen burada, tamam mı? As- a- aslında artık biz şunu alabiliriz. Buna gerek yok. Değil mi? Veyahut da onu Berkay'a koyabiliriz buraya.
Evet.
Doğru. Çünkü abla oradan baksın Berkay'a.
Evet, hadi.
Nasıl alıyorduk? Dur koyalım.
А ты эту не бери, ты вот ту возьми.
Hoppa. Yo yo. Hayır bu Elif görsün Berkay'ı canım, yakınında olsun öyle. Hop hop. Berkay nasıl? Bak. Evet tam yatak oldu. Bak burayı da kapattık. Ha, o, o orada kalacak işte. Ablanın öyle komple tek yatak gibi oldu ikinizinki. Ben, ben, bence bence Berkay gerçekten süper oldu. Benim benim beklediğimden daha iyi oldu Berkay. <laughs> Tam sana göre Berkay. Bir de buradan buraya bir de kaydırak yapalım. Berkay bir de kaydırak yapalım böyle evin içinde. Yatağa kayarak geçersin, <laughs> olur mu? Çak. Hadi arkadaşlara bir öpücük gönder. Hmm. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Biz Berkay'a yatak yaptık ama Elif'in haberi yok. Akşam gelince birazcık kavga edecek. <laughs> Bize kızacak Elif. <laughs> Hadi öpüyoruz sizi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.